Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ahirete hazırlanmak. İmtihan olarak geldiğimiz şu dünyada Rabbimiz kendisine nasıl kulluk edeceğimizi görmek için bizleri yaratmıştır. Mülk suresinde Yüce Rabbimiz o Allah ki hanginizin daha güzel amel edeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Dünya hayatı her ne kadar geçici olsa da ebedi olan ahiret hayatına hazırlık için çok önemlidir. Dünya hayatı son bulmadan önce ebedi olarak gideceğimiz ahiret hayatına hazırlık yapmak her akıllı Müslümanın yapması gereken en önemli işidir. Yüce Rabbimiz ikaz mahiyetinde bizlere: ey iman edenler, Allah'tan korkun, herkes yarına ne hazırlayacağına baksın. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyurmuştur. Kişi dünyada iken zerre kadar iyilik yapmış ise mükafatını görecek, zerre kadar da kötülük işlemiş ise cezasını çekecektir. Fani olan dünya hayatının geçici zevklerine ve heveslerine aldanmayıp salih amellerle meşgul olan kimseler mutlaka karşılığını ahirette bulacaktır. Sahabe-i kiram efendilerimizden biri, ey Allah'ın Resulü, müminlerin en akıllısı kimdir diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ölümü en çok hatırlayan ve ölümden sonraki hayata en iyi hazırlık yapandır. İşte bunlar en akıllı kimselerdir buyurdu. Eline aldığı kazmayla kendine kabir hazırlamaya giden kimseyi gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz, ey Allah'ın kulu, mezarı kendine değil, kendini mezara hazırla buyurmuştur. O halde ölüm meleği gelmeden, yani can boğaza gelmeden önce ahirete hazırlık yapmalı, ahiret saadeti için Rabbimizin emir ve yasaklarına hep beraber uyalım inşallah. Amin. Selam ve dua ile.